Türkiye'nin en tatlı Barbie kanalı Sare TV'den kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda 38 numaralı bebek ve bu bebek arkadaşlar Nisa adını alacak. Birazdan bebeğin diğer kıyafetlerini falan da tanıtacağım. Daha sonra bu bebekle dönüşüm yapacağım ve ben bu bebekle çok farklı bir tarz deneyeceğim. Bebeğimiz şişman vücutta, zayıflayacak arkadaşlar ve kimler için açıyorum hemen onu söylüyorum. Nisa Nur, Ceren Nisa, Nisa Duru, Nisa Irmak, Nisa Naz, Eylül Nisa, Nefise Nisa, Ecrin Nisa. Kızlar sizleri çok ama çok seviyorum. Toplulukta bütün yazan Nisa'larımın ikinci adlarını buraya not aldım. Başka yere yazdıysanız ve ben görmediysem mutlaka aşağıda yorumlara yazın. Sizin için Reels videosu çekeceğim. Ve şimdi hemen ilk olarak bebekle dönüşümü yapmak istiyorum. Evet, daha önce defalarca dönüşüm yaptık. Bir tane kabın içerisine iki bebeğimi de ters çevirip koyuyorum. Ardından dönüşümü yapıyorum. Aa, arkadaşlar bebeği hiç incelemedik ama yalnız. Bir saniye, hemen bebeği bir inceleyelim. Ben de diyorum ne yapmadım. Size hemen bebeği göstermek istiyorum. Bebek arkadaşlar 48 numarayla aynı yüze sahip. Aynı makyaja hemen hemen sahip. Biraz farklı olabilir. Göz makyajı farklı. Gözleri yeşil galiba 48 numaranın ve saçları kahküllü. Onun dışında kalıp olarak falan aynı bir yüz kalıbı. Hatta Daisy Seyahat bebeğiyle de aynı. Onu daha önce dönüştürmüştüm. 48'de dönüşecek arkadaşlar. Sırada saç rengi de mor arkadaşlar. Çok sevdiğim bir renk, böyle patlıcan moru gibi bir mor. İnanılmaz güzel o yüzden. Bebek şişman vücutta. İçinden böyle bir kıyafet çıkıyor setin arkadaşlar. Ayakkabıları da böyle arkadaşlar. Setten aslında ben bu seti, şimdi bu arada nereden buldun diyenler var. İkinci el bulabildim arkadaşlar. Çünkü yok biliyorsunuz. Çok eski bir bebek. Ve çok temiz buldum gördüğünüz gibi ve kaçırmadım, direkt aldım. Set eksiksizdi arkadaşlar. İçinden böyle bir işte şey çıkıyordu, çanta. Şöyle bir ayakkabı çıkıyordu. Böyle bir tişört çıkıyordu. Ve şöyle bir tane daha elbise çıkıyordu. Şapkası vardı setin. Şu eteğin siyahı vardı ve ben onu şu an bulamadım. O yüzden şimdilik bu video için bu eteği kullanacağım ve bu eteğin de şu kesimde olan sarısı vardı. Düz sarı, böyle şeyli değil. Ama ben de o olmadığı için, rengi bununla hemen hemen aynı olduğu için bu eteği kullanacağım kombinlerde. Ve bu şekilde kombinleyeceğim kıyafetlerini. Çünkü bulamadım. Nereye koydum hiç bilmiyorum. Evet, şimdi bebeği incelediysek eğer, şu kıyafetini de bu arada göstereyim. Arkasında cırt cırt var şu şekilde göstereyim. Böyle file bir elbise arkadaşlar. Şöyle içini ben düzgün yapamamışım. Şimdi bu arada en çok neyini sevdin diyorsanız hani kıyafetlerindense arkadaşlar yüzünü çok beğendim ve ruju çok güzel. Bir de saçları, saçlarının rengi ve yumuşaklığı çok güzel. Tabii bakım da yaptım. Bakımın da faydası var. Bu arada Reels bakım videosu da gelecek. Dönüşüm nasıl yapıyorduk hemen bilmeyen arkadaşlar için iki bebeğimin de kafalarını poşetle böyle bir yere koyuyorum ve kaynar suyumu getirip içine döküyorum. Evet, bu şekilde kaynar suyumu döktüm ve tam 5 dakika bekliyoruz arkadaşlar. 5 dakikadan kısa beklerseniz Maalesef hoş olmayan şeyler karşılaşabilirsiniz. İşte bebeğin kafasının yarılması ya da boynunun gevşemesi gibi. Şimdi diğer şeyde ben ne yapacağım onu size göstermek istiyorum. Kombin. Bu bebekte böyle bir rock kombini düşündüm arkadaşlar. Çünkü böyle saçları çok rakır rakır duruyor, böyle moru falan. Rock sever misiniz bilmiyorum ama ben çok seviyordum ergenliğimde, yani ufakken. O yüzden onu şimdi eski günlerin hatırına böyle bir kombin yapacağım. Bir de şöyle ona bir pijama deneyeceğim arkadaşlar. Bu pijama takımı külottan yapıldı bu arada. Çok şaşıracaksınız <laughs> biliyorum. Hiç kullanılmamış bir külot tabii ki. Alıp kesip biçip böyle bu şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Talep olursa onda nasıl yapıldığını gösterebilirim sizlere. Evet, şimdi bebeklerimiz 5 dakika bekliyor. Evet arkadaşlar, sanıyorum ki 5 dakika oldu ve şimdi hemen dönüşüme başlıyorum. Boyunlarının gevşemiş olması gerekiyor sıcak suyla. Daha sonra hemen kolaylıkla çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay çıktı bu sefer. Çünkü hava da sıcak. Evet, bu da tamam. Bir tane daha sarışın şişman bebeğimiz oldu arkadaşlar. Bu arada bu bebeğin Fashionistas'ın vücudu biraz daha koyuymuş sarışına göre. Ama çok fazla koyu olmadığı için yine bununla şey yaptım, dönüştürdüm. Bence ton farkı hiç olmadı yüzle baktığınızda. Yüz vücut mükemmel uyum. Evet, kafa sıcakken hemen şöyle saçlarını tarıyoruz. Böyle. Evet. Arkadaşlar kısa zamanda, yani bir ay içerisinde elimdeki bütün bebekleri açtıktan sonra sadece dizi, yarışma programı ve farklı çeşitli eğlence şeyleri yapmayı düşünüyorum. O yüzden şu an hızlı hızlı bebek açıyorum ve isim veriyorum arkadaşlar. İsmi inşallah herkesin olur. Olmayanlar için de daha sonra bebeklerin isimlerini değiştiririz diye düşünüyorum. Böylelikle herkes en az bir kere Barbie'de oynamış olur. Şimdi bu şekilde, yani bebeklerin isimlerini değiştirecekken dizide sabit olur arkadaşlar. Ama işte yarışma programlarında falan farklı isimlerde kullanabiliriz diye düşündüm. Çünkü dizide değiştirirsek karışıklık olur. O çünkü bir konu dahilinde devam ettiği için. Evet, MTM kıyafetiyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ilk dönüşümüz başlasın. İlk dönüşümüz geliyor. Ve ta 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 tam karşımızda arkadaşlar. Kendi kıyafetiyle ilk olarak bu kombini göstermek istedim. Zayıf şeyde vücuda da bu kıyafet oluyor arkadaşlar. Hafif bol oluyor ama böyle herhangi bir potluk vesaire şeklinde değil. Sanki elbise böyleymiş gibi bol oluyor yani. Kötü durmuyor. Güzel durdu. Şimdi bir sonraki kombin gelsin. Ve sonraki kombinimiz de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu bebeğin kendi setinden şu tişört, şu çanta ve bu ayakkabı çıkıyor. Etek daha farklıydı. Kalıbı şu şekilde sarıydı. Bu renkteydi. Ama ben onu bulamadım. Kaybetmişim sanırım. Kaybetmemişim de nereye koyduğumu bulamıyorum. Ama var yani. Bulduğumda göstereceğim arkadaşlar. Bu kombinle böyle bir sonra ya 3 kombinle satılıyor bu bebek. Keşke yeniden öyle bir Fashionistas çıksaydı. Bir kutuda 3 farklı kıyafet ve şimdi bir sonraki kombin geliyor.
Ve ta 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 tam arkadaşlar, kıyafetlerden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Etek olarak da içine bunun aynısının yani metalik siyahıydı. Yine böyle parlayan bir siyah diye hatırlıyorum. Kalıp falan her şey aynı, sadece renk farkı var. O yüzden bu eteği giydirdim altına. Ayakkabılarını mavileri giydirdim. Etekte zaten uyumlu olur diye. Şapka da setten çıkıyor arkadaşlar. Bebeğin kendi şapkası. Evet, çok yakıştığını düşünüyorum ben bu şapkanın da bu bebeğe böyle. Gerçekten güzel bir tarz oluyor. Dediğim gibi bu sette 3 tane farklı kıyafet seti, 2 farklı ayakkabı ve bir şapka çıkıyor. Keşke yeniden öyle Fashionistas'lar çıksa ama şu an hiç çıkmıyor. Çünkü bir önceki çıkan kıyafetli Fashionistas'lar pek fazla tutmadı benim anladığım. O yüzden. Hala çünkü satışta olanlar var. Ondan dolayı olabilir. Bilmiyorum, ne tutarsa onu mu çıkarıyorlar? Ya da talebe göre mi? Şu an istek mi yok bilmiyorum. Dediğim gibi Nisa'larım, bebeğiniz çok güzel, yüzü çok tatlı. Ve son olarak kendi hayalimdeki kombini yapıyorum arkadaşlar. Ve ta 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 tam karşımızda Nisa'ların rockçı hali arkadaşlar. Şapkayı tam oturtmadım sanırım. Evet, bu tarzıyla da çok güzel oldu. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz siz? Ben çok beğendim. Böyle şeye gidecekmiş gibi rock konserine. Gerçekten çok hoş oldu. Çok da yakıştı diye düşünüyorum ve son olarak da pijamalarını giydirip veda ediyorum. Bu pijamaları, kendin yap pijamaların nasıl durduğunu çok merak ettiğinizi biliyorum. Hemen giydiriyorum. Ve ta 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 tam arkadaşlar, duruşu da bu şekilde pijama takımımızın da. Evet, beğendiyseniz arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Tüm Nisa'larımı buradan çok öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler diyorum size. Umarım bebeğinizi ve videonuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz arkadaşlar? Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.